Herkese merhaba arkadaşlar, yeni Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte Chevrolet Corvette Stingray dört yüz yirmi yedi aracının Proving Grounds etkinliğinin üç ve dördüncü günlerini sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı da çok iyi şekilde biliyorsunuz. Önceki No Limits videosunda etkinin ilk iki gününü sizlerle beraber tamamlamıştık. Eğer ki izlemek isterseniz kartlar kısmına şuraya bırakacağım. Haberiniz olsun. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden hemen üçüncü güne, yani turnuvalara yavaştan artık başlayalım. Hadi bakalım. Dün iyi iş çıkardım vesaire falan diyor ama o sadece başlangıçtı diyor. Stingray biraz hani hızlı şeye ihtiyacı var vesaire falan var diyor. Yani hız için yapıldı diyor. O yüzden limitleri zorla diyor İvi bize. E o zaman madem öyle daha fazla vakit kaybetmeden hemen şuradan bir nitro yükseltmesini de yapalım. iki yüz doksan dokuz P R yaptık. Şimdi hemen üçüncü gün ilk yarışından başlıyoruz. Hadi bakalım, let's go. dokuz yüz yirmi sekiz metre drift yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda yarış kazanma şartıyla beraber. Evet, yavaştan da arabamız da iyileşmeye, güçlenmeye başladı. Üçüncü gün bittikten sonra da arabayı da ekstradan yükselteceğimiz için araba daha da iyi bir duruma gelecek. Ondan sonra daha eğlenceli, daha keyifli yarışlar bizleri bekliyor olacak. Şuradan dikkatli bir şekilde drafting de yapalım ki ekstra para kasmaya da devam edelim. Arkada kalacak şekilde tabii. Aynı zamanda drift kuralını da yerine getireceğiz bu sayede. Zaten araba yavaş olduğu için şu anda. Gayet güzel. Şu drift kuralını yapalım. Gerisi kolay zaten. Ki elli metre civarında drift kaldı. Şuradan nitro da basalım. Umarım yarışı kaybetmeyiz. Umarım yarışı kaybetmeyiz. Ne olur başlar başlamaz yarışı kaybetmeyelim lütfen. Çok güzel. Ucu ucuna da olsa yarışı kazanmayı başardık ve ilk yarışı tamamlamış olduk. bin dört yüz kırk bir metrede drift yaptık. Ekstradan beş yüz metre yani. Toplamda iki bin yedi yüz civarında para kastık. on K para miktarına ulaştık bu arada. Yavaştan daha iyi bir duruma geliyoruz. İnşallah bu arada P R duvarını da aşabiliriz ama biraz zor olacak gibi görünüyor. Çünkü doğru düzgün parça bulamadığımız için. Ama bakalım, göreceğiz. Göreceğiz bakalım neler olacak. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Bu sefer normal, ekstra kuralsız zamana karşı yarışta ikinci yarıştan devam ediyoruz. Şöyle her zaman olduğu gibi bir yandan drift, bir yandan nitro, bir yandan yine drift ve bir yandan yine nitro yaparak bu yarışı da tamamlayacağız. Ardından da üçüncü yarışa geçeceğiz. Olmadı P R duvarını aşamıyorsak zaten üçüncü gün bitmesine yakın bir zaman kala videoya kaldığımız yerden devam ederiz. Özel etkinlik olmadığı için yarış kaybettiğimizde para gelmemesinden ötürü de para miktarı biraz azdı. Ondan dolayı da yapacak bir şey yok. Buradan da bin altı yüz yirmi sekiz civarında para gelmiş oldu. Tam yirmi, tam yirmi diyecektim, yirmi sekiz olarak geldi. Artık bozduru bozduru harcarız o bir parayı da. Evet, bu sefer bu arada üç tane nitro şeridinden geçmemiz lazım. Ve bin yirmi altı metre, bir kilometre yani drift yapmamız gerekiyor. Umarım yarışlar bir tık uzun olur da oradan biraz para koparırız. Nitro'yu da doldurduk direkt olarak zaten. Bir yandan ben de Nitro'ya basacağım ama şu anda sırası değil. O sağdaki nitro şeridini kaçırdım ama zaten üçten fazla nitro şeridi olacağından ötürü içim o konuda rahat. Şuradan bir yandan drift'e de kayalım. Gayet güzel. Bir yandan makas da atıyoruz hem. Nitro'yu bir kez daha bastık. Rakiplerimizi geçtik. Ne olur ne olmaz risk olmasın diye çok fazla drafting'e bulaşmak istemedim bu yarışta. Keşke biraz daha zorlasaydım ama gerek yok. Derken drift'imi yapamadık. Ya şaka mı yapıyorsun? on üç metre drift yapamadık diye. on üç metre drift yapamadık diye fail oldu ya. Saçmalığa bak ya. Tüh. Neyse, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, bu sefer yarışı rahat bir şekilde tamamladık. Hatta üstüne ekstradan drafting falan da yaptım. Ama bileti boşa gitmiş olması epey bir üzücü oldu. üç bin yedi yüz elli beşte para geldi. Şu an yaklaşık on beş buçuk K'da paraya ulaştık. İyi miktarda para kastık gerçekten bu yarışta. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu arada aynı zamanda dükkan yenilendi. E madem dükkan yenilendi, biz de direkt olarak şu parçaları bir çekelim. İhtiyacımız olacak çünkü P R duvarını aşmaya çalışırken. Bakın P R duvarını aşabilecek miyiz normal şartlarda? Ama dediğim gibi yüksek ihtimalle aşılamayacak gibi duruyor. Bir de üstüne yarış kaybettik zaten artık. Ee, ekstradan bilet alayım da bileti aldıktan sonra yarışı kazanıp üçüncü günü bitireyim olayını yapmak mümkün olmayacak. Yani o yüzden uğraşmanın da bir manası kalmamış oldu. Ama bizim için o kadar da problem mi? Hayır, problem değil tabii ki de. Dikkatli bir şekilde bir yandan drift, bir yandan nitro. Azami hıza da çıktık zaten. iki yüz kırk bandında gidiyoruz şu anda. Şu anda da azami hızımız iki yüz kırk bir iki yüz kırk arası geziyor. Şöyle nitroyu tekrardan basalım da hızımızı koruyalım. Gördüğünüz gibi azami hıza yakın bantlarda geziyoruz şu anda. Aracı yüksek ihtimalle yükselttikten sonra azami hızımız iki yüz ellilerin üstüne çıkacaktır. O sayede daha da hızlı gideceğiz. Daha da rahat gideceğiz. O açıdan iyi olacak. Bu sefer de bin sekiz yüz kırk dokuz geldi. yedi K'da paraya ulaştık. Az önce on K para harcamıştık zaten.
Tekerleği yıldız attık, atlattıktan sonra zaten o tekerlek parçasını da kullanıp belki ekstradan P R falan gelebilir. Aracın zaten iyi olduğu konu ivmesi. E, ivmeyi de yükselttiğimizde ne olacak? Daha da hızlı gidecek. Hızlanması daha da yüksek olacak. Bu sefer beş yüz kırk yedi metre drift. Ama altı tane nitro şeridinden geçmemiz lazım. E, yapalım bakalım madem. Birazcık yavaş gidelim ki rahat rahat draftingimizi yapalım. Zaten yavaş gidiyor dediğim gibi rakipler. Ama biz de bir yandan nitro basalım ki problem olmasın. Şöyle güzelce bir driftimizi yapalım. Biraz da yavaşlayalım şöyle. Tamam. Ama yani biraz fazla çarptık ama. Neyse tekrardan Azami Hız'ın yakınlarına çıktık. Ama bu girişte bu yarışta kaybedeceğiz gibi duruyor. Hadi kaybetmeyelim. Bari bu yarış boşa gitmesin ya. Hadi. Ulan var ya son anda ha. Son anda hakikaten iyi yırttık. Nitro'yu iyi bir şekilde kullanmasaydık kesinlikle kaybedecektik. Ama neyse ki cezalandıramadık bu sefer. Çok drafting yapamadık ama Nitro şeritleriyle beraber iyi para geldi. üç K'da para kastık. on K bandına tekrardan çıktık. Ve biletlerimizi de bitirmiş olduk. üç yüz sekiz P R gerekiyor bize. Şimdi motoru yükselteceğiz. üç yüz P R oldu. Yani yaklaşamayız bile P R duvarına. Yaklaşamayız bile yani o kadar. Neyse en azından bir üç yüz iki, üç yüz üç falan yaparsak kârdır. Ekstra parça da aldık çünkü. Evet, üç yüz bir şu anda. Nitro parçası yok ekstradan. Eku var. Eku'yu da bastık. üç yüz iki P R'a çıktık şu anda. üç yüz sekize daha çok fazla var. O yüzden ben videoyu sonlandırıyorum sevgili arkadaşlar. Kaldığımız yerden tam gaz dördüncü gün açılmasına yakın bir zaman kala devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Yine benim <laughs> klasik uyuma şeyim yüzünden etkinliğin dördüncü gün açılmasına on dakika yakın zaman var. Ama biz daha hala üçüncü günü bitirmedik. O sebepten ötürü olarak şuradan hemen yükseltmeleri yapacağız. Ardından da kalan yarışları tamamlayacağız. Biletler dolduktan sonra da hemen dördüncü güne başlayacağız. Şuradan transmisyonu da yükseltelim. üç yüz altı P R'ımız var şu anda. üç yüz yedi olacak. Tamam, güzel. Nitro'yu da yükselt. En azından P R duvarını bu yarıştan sonra falan inşallah aşarız diyerekten hemen altıncı yarıştan devam edelim seri bir şekilde. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hadi bakalım, let's go. Devam ki. Zamana karşı yarışta devam. Vallahi billahi uyanır uyanmaz direkt olarak video kaydına girdim. Umarım sıkıntı olmaz etkin ilerleyen günlerinde falan. Biraz vakit kaybettik çünkü. Biraz vakit kaybettik. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Allah'tan paramız falan var. Ve Allah'tan biraz parça falan kasmıştık da o açıdan yana sıkıntı olmadı. Ya şu altıncı yarışı kaybetmem bana ciddi problem yarattı daha doğrusu ya.
Yani altıncı yarışa gelmeden daha doğrusu kaybetmiş olmam bir kere bana problem yarattı. on dört metre drift'i yapamadık diye, eksik yaptık diye başımıza bunlar geldi. İşte bileti böyle saçma sapan kaybetmenin zararları. Ama yapacak bir şey var mı? Yapacak bir şey yok tabii ki. Neyse, bu yarışı da tamamladık şimdi. altıncı yarışı tamamladık. Turbo parçasını aldık. Umarım basabiliyoruzdur bunu. Aynen basabiliyoruz. Tamam, sıkıntı yok. P R duvarını rahat bir şekilde aşacağız. Evet, üç yüz dokuz P R. Buraya da geçtiğimiz anda oyun bize bir de üstte ekstradan motor parçası verecekmiş. Ardından da videoyu sonlandıracak. Ve dördüncü gün açılmasını bekledikten sonra zaten dördüncü gün açılacak. Kalan iki biletin dolmasını bekleyeceğiz dediğim gibi. Ondan sonra da tam gaz videoya devam edeceğiz. Etkinliğe devam edeceğiz. Zaten reklam falan da izleyeceğim için hani oradan da biraz zamandan bir tasarruf falan şey yaparız. Sıkıntı olmaz yani bir iki reklamdan. Onu da bir ikisini vereyim. Zaten yeni güncelleme de gelecek artık. Geldi gelecek. Belki de gelmiştir bile. Daha bakalım güncellemede hangi araçlar ya da hangi araç geldi, onlara da bir bakacağım. Belki yeni özellikler falan da gelmiştir. Yeni bir özel etkinlik falan olabilir belki. Ekstra Volt Event falan olabilir. O yüzden merak ediyorum. Ona da bir bakacağım bu videoyu sonlandırdıktan sonra. Evet, yarışı tamamladık. Üçüncü günden itibariyle bitirmiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bayağı da bir para geldi. yirmi dokuz K'da paraya ulaştık. Dediğim gibi tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Chapter üç bitti. Gördüğünüz gibi. Şuradan hemen yükseltmeyi yapayım. Ardından da vi-, videonun bu kısmını da sonlandırayım. Evet. Sevgili dostlar, biletler dolduktan sonra kaldığımız yerden tam gaz videoya devam edecek. Etkinliğin dördüncü gününe başlıyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bir dakika sonra altıncı bilet gelecek. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden hemen başlayıp üç yüz kırk bir P R'da dördüncü günü bitirebiliyoruz. Evet, haftanın yarısı tamamlanır falan diyor ama bu saatten sonra kolay olmayacak vesaire falan diyor ve mücadelelerde daha zorlayıcı olacak diyor. Yani evinin klasik Proving Grounds etkinliğinde söylediği şeyler. Şimdi önce bir arabamızı geliştireceğiz. Bakalım kaç P R olacak. Evet, üç yüz yirmi yedi P R oldu şimdi. Şimdi kaldığımız yere tam gaz. Dördüncü günün yarışlarından devam ediyoruz. Hem de iki tane kural var. beş litre şehri ve bin yirmi altı metre drift. Yine boş boşuna biletim gitmesin de başka bir şey istemiyorum. Neyse, normal yarıştayız zaten.
Zamana karşı bir yarış olduğu için bu sefer bir sorun olmayacaktır. Orada en azından drafting falan deniyorum. Hani bir risk falan alıyorum. Çünkü risk aldığınız zaman bir de eğer ki drafting'i falan da iyi yapıyorsanız zaten iyi miktarda para geliyor. Hatta iyi yaptığınız zaman çok çok daha iyi miktarda para geldiği için çok daha rahat ediyorsunuz. Ama işte risk faktörü de burada devreye giriyor. Başarırsanız güzel ama kaybederseniz özel etkinlik olmadığı için, Vault Event olarak geçtiği için para kazanamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden sıkıntı zaten. O yüzden risk faktörü olması açısından bir yandan bir sıkıntı. Bu arada ilk yarışı tamamladık ve buradan da bayağı iyi para gelmişti bu arada. Nitro şeritlerinden çok iyi para geldi genel olarak. Drift'te zaten iki katını yaptık. Evet, gördüğünüz gibi iki bin yedi yüz para geldi. Neredeyse otuz iki K'da paramız var şu anda. Ben bu arada tekrar oynadığım yarışları oynadım da, e, doğru düzgün pek parça gelmedi. Daha çok para geldi. O yüzden bir tık üzdü ama en azından para olarak iyi durumdayız. Evet, Nitro Rush yarışıyla devam ediyoruz. Azami yazımız da şu anda iki yüz kırk yedi bandında. Zaten dördüncü günü de bitirmemizle beraber o iki yüz elli olacaktır artık. Sonra yavaş yavaş etkinliğin sonlarına doğru geliyor olacağız zaten. Özellikle beş ve altıncı günde epey bir fazla oynamam gerekecek ki yedinci günde rahat edelim. Zaten yeni güncelleme de gelecek. Yeni güncelleme ile beraber yeni özel etkinlikleri sizlerle beraber oynayacak ve yeni gelecek araçları sizlerle beraber açmaya çalışıyor olacağız. Hatta ilk gelecek araç yüksek ihtimalle Hyper bir araba olacak. Yani olabilecek en iyi araba klasman sınıfından bir araba olacak. O yüzden açacağımız ilk özel etkinlik arabası epey önemli olacak. Ben daha bakmadım bu arada. Bakacağımı söyledim ama bakmadım. Orada iki bin dokuz yüz doksan dokuz geldi. Bari tam üç bin olsaydı. Neyse bir şey olmaz. Yaklaşık da otuz beş K paramız oldu. Para biriktirmeye devam. Parça toplamaya devam. Yarışları kazanmaya devam. Tam gaz devam ki. Volkswagen Scirocco R. Bunları da inşallah açacağız. Bunları da inşallah açıp geliştireceğiz. Ama önce her zaman olduğu gibi özel etkinlikler, ondan sonra. Sonuçta yeni araçları da açmamız lazım. Tamam, hani eski araçları Scirocco R gibi işte Chevrolet Camaro'dur vesaire onları da açacağız. Eyvallah da önce yeni gelen arabalar ki ekmeklerini yiyelim. Çünkü bu tarz araçlardan daha iyi araçlar olduğu için her zaman. Yani en kötü C-Sport araba geliyor ama onlardan hani orta klasmanda vesaire olduğu için, yani kendi klasmanı arası orta seviye vesaire olduğu için hani yine bu mevcut arabalardan daha iyi oluyor. İşte bu şu an kullandığım arabadan vesaire çok çok daha iyi oluyorlar. O yüzden her şekilde bu etkinlikleri yapmamız lazım ki birkaç ayda bir geliyor zaten. Ama bir kere tamamlarsanız onlar bir daha gelmediği için, çünkü ödüllerini topladığınız için de bu tarz etkinlikleri yapmaya daha çok fırsatımız oluyor ileride. Olacak. İleride daha fazla fırsatımız olacak ama daha açmamız gereken bir sürü araba var. Çok fazla özel etkinlik arabası var. Yani birkaç ay içerisinde bu araçların çoğunu bitirmiş oluruz herhalde. Artık slot falan kalmayacağı için, yani mevcut slotlardaki bütün arabaları açtığımız zaman e, yeni etkinliğin başlamasını bekleyeceğiz. O esnada da bu tarz etkinliklere ağırlık vereceğiz. Yani yine vaktimiz boş geçmeyecek. Bu tarz etkinliklere daha da fazla abanacağız. O yüzden o konuda içiniz rahat olsun. Ve bu da tabii ki de daha fazla içerik demek. Ve oyunu daha hızlı bitirmek demek. En azından yüzde yüz olarak garajı vesaire daha çok bitirmek demek. Arabaları daha çok maxlamak demek. Bu arada bu yarış biraz riskli olduğu için çok drafting'e bulaşmayacağım. Zaten para olarak da kötü durumda değiliz. Onun yerine nitro şeritlerinden para toplamayı tercih ederim. En azından bu yarıştık. Ne olur ne olmaz. Çünkü kaybettiğimiz anda komple bilet boşa gidiyor. O yüzden riske gerek yok. Evet, dokuz tane nitro şeridinden geçtik. Bu yarışta başarılı bir şekilde tamamladık. Ve buradan da iki bin yedi yüz para geldi. Doğru düzgün risk alsaydım üç üç buçuk K'ya rahat çıkartırdık. Ama olsun, bazen çok da zorlamamak lazım. Evet, bu sefer üç buçuk saniye uçacağız. Bir de üstüne beş yüz on dört metre drift diyor. Hemen yapalım abi hızlı bir şekilde. Çok da uzun bir yarış olmayacaktır ama havaalanı. O yüzden rahat bir şekilde drafting yaparız. Yollar geniş çünkü. Şöyle direkt ikincinin arkasına geçelim de oradan direkt drafting yaparız. Hatta birincinin arkasına geçelim. Buradan bizim arabamızın ivmesi iyi olduğu için rahat yakalayacağız öndeki arabayı. Nitro bassa bile yine belli miktarda hız yapıyoruz ama rampadan atlayabileydim iyiydi. Şöyle yaparsak gayet güzel. Zaten nitroya da ihtiyacımız olursa rampalardan atlamamızla beraber basarız. O açıdan da sıkıntı yok. Biz de nitro basalım da geride kalmayalım. İnşallah bu arada rampa vardır. Rampa yoksa G G çünkü. Of, iyi, son anda yetişti. Allah'tan son anda yetişti var ya, bir rampa kaçırdık diye bile boşa gitseydi bayağı bir üzülürdüm. Cezalandırılmadık neyse ki. Çok drift yapmadım ama drafting'e ağırlık verdik. iki bin yedi yüz para geldi. kırk iki K'da paraya ulaştık. Gayet iyi bir para oranı şu anda. Beşinci, beşinci günde para harcamazsam altıncı günde çok ihtiyacımız olacak. Çünkü dediğim gibi ne kadar çabuk altıncı günü bitirirsek o kadar çabuk yedinci gün açacağımız için avantaj sahibi olacağız. O yüzden parayı altıncı günde iyi bir şekilde kullanmamız lazım. yedinci güne de bir miktar parayla başlarsak da bunu aynen devam ettirebiliriz. yedinci günde ilk P R duvarını aşarsak çünkü son yarışa kadar hem para biriktireceğiz, hem parça biriktireceğiz, hem de yarışları tamamlayacağız vesaire. Baktık ki P R duvarındayız zaten. Eski yarışları tamamlarız. yedinci güne de zaten beyaz parça alıyoruz yine. Ama bir de üstüne yüksek miktarda para alabilme ihtimalimiz de olduğu için yine de her açıdan iyi. üç ve dördüncü günün yarışlarından çok daha fazla para kazanıyoruz oralardan. yedinci gün yarışlarından yani. O yüzden erkenden bitirmek önemli altıncı günü.
Evet, bu yarışı da bu arada rahat bir şekilde kazandık. Kalkış yaptık mı hatırlamıyorum ama kalkış yapmadık. Yapsaydık iki K para olurdu. kırk dört K paraya ulaştık tam ve biletleri de an itibariyle bitirdik. Şu an yedinci yarıştayız ve oyun bize motor kiti verecek. O zaman yükseltmemizi yapalım. Motoru zaten bitirdik şu anlık. O yüzden iyi. Transmisyona nihayet yıldız atladı. üç yüz yirmi dokuz P R. E, deli gibi motor parçası toplamam gerekecek. Evet, üç ve dördüncü gün yarışlarından falan toplayacağız zaten. Özellikle saat gece on ikiden sonra. Eku'yu da geliştireceğiz şimdi. üç yüz otuz P R olur herhalde. Şu anda para harcamayacağım zaten ekstradan. Evet, artık üç yüz otuz P R olur musun? Teşekkürler. Oyun bizden üç yüz kırk bir istiyor. Bu tabii ki de yüksek bir miktar. Ama şu anlık bizim için dert değil. Çünkü daha hani yeni başladı zaten dördüncü gün. O sebepten ötürü olarak fazlalık biletlerle zaten eski yarışları tamamlayacağız. Burada motor değil de şey verseydi bu turbo daha iyi olurdu. Zamana karşı da motor olsaydı daha iyi olurdu. Neyse sevgili arkadaşlar. beşinci gün açılmasına yakın bir zaman kala kaldığımız yerden tam gaz devam ediyor. Ya da P R duvarını rahat açtıktan sonra tam gaz devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. beşinci gün açılması yaklaşık yarım saat var. E biz de daha fazla vakit kaybetmeden direkt olarak yarışlarımıza devam edelim. Hemen hızlı bir şekilde. Allah'tan bayağı bir parça topladım bu arada. O yüzden içimiz bir tık rahat. Keşke biletleri biraz daha harcasaydım. Ama ben video falan yaparım diye düşünüp de telefonları şarj etmek için bir uyumak istedim. Evet, yine klasik uyku <laughs> bahanesi oldu şu anda. Neyse, daha fazla uzatmadan kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz sevgili dostlar. Şimdi şuradan rakibin arkasında kalalım. Nitro'yu da bir tık daha bastık. Şimdi birazcık nitro biriktirmemiz lazım ki arkadan da bir yandan drafting yapalım. Tamam, güzel. Şöyle hemen. Evet, tamamdır. Başarılı bir şekilde bu yarışı kazandık ve şimdi oyun bize motor kitini de verdi. Bu motor kitiyle beraber azami hızımızı bayağı bir arttıracağız. Çünkü bayağı bir motor parçası topladım. üç tane falan var şu anda. Ondan yana bir tık daha içimiz rahat şu anda. Yükseltmelerimizi falan da yapacağız zaten. O yüzden bir sıkıntı yok. Yüksek ihtimalle P R duvarını aşarız yani. Evet, devam ediyoruz tam gaz. Bu sefer transmisyon alacağız. Zamana karşı yarışta devam ediyoruz. <clears throat> P R duvarı öncesi son yarış. Keşke bir de mükemmel başlangıç olsaydı ama olsundu. Neyse ki zamana karşı yarışlar falan kısa değil bu arada çok. O yüzden birazcık para toplama şansımız oluyor. Bir de makas falan da atabilsek biraz güzel olacak tabii. Aha da araç. Aha da bir tane makas attık. Ama işte bize daha fazla makas atacak araç lazım ki daha fazla para toplayabilelim doğal olarak.
Şöyle ikinci makas. Şöyle üçüncü makas. Güzel, Allah'tan en azından makas atabileceğimiz birkaç tane araba oluyor da. Evet, dördüncü araç. Dördüncü makas. Bir tane atabilir miyiz? Yok, başka yok. Ama ucu ucuna tamamladık yarışı var ya. Harbi harbi ucu ucuna tamamladık desek yere. Yoksa yarışı kaybedebilirdik yani. Dikkatli olmasaydık. Vay be. Azami hızımız bayağı bir düşük kalıyor. Tamam, onu anladık. Şimdi yükseltmelerimizi yapalım hızlı bir şekilde. Tamam. Eko ile başlayalım. Ardından Nitro'yu yükseltelim. Zaten Nitro bir yıldız kaldı diye biraz tilt olmuştum. Artık onu da yükselteceğiz. Tamam, Nitro'yu bitirdik. Gayet güzel. üç yüz otuz iki P R. Transmisyon bir tane kaldı şu an sadece. O da beyaz. Tekerlek de bitti. Turbo da bitti. E bizim yapacağımız tek yükseltme şu anda motor. Onu da yapacağız zaten. Evet, üç yüz otuz altı P R. Ama maalesef yeşil motor parçamız yok ya. O biraz can sıkıcı ama. Ama P R duvarını rahat bir şekilde açtık tabi. üç yüz kırk beş P R'e çıktık direkt olarak. Şuradan ödüllerimizi alalım. Evet, yedi bin yedi yüz altınımız oldu tam bu arada an itibariyle. Hayırlı uğurlu olsun. üç yüz kırk birden üç yüz kırk beş P R'e çıktık en azından. Güzel, gayet güzel. Evet, hadi bakalım. Dördüncü günün son yarış. Bakalım başımıza neler gelecek burada da. Nitro'yu hemen basmayacağım. Şimdi basacağım. Adamlar direkt olarak Nitro'yu köklediler lan. Beklemiyordum. Vallahi billahi beklemiyordum. Şöyle hemen Nitro'yu basalım tekrardan. Yani biletimiz boşa gitmesin, ben başka bir şey istemiyorum ya. Şu an en büyük endişem o yani. Evet, drift görevini de yaptık. Şuradan şu nitro şeritlerinden de geçelim. İyi para geliyor gayet. Gayet iyi para geliyor. Ve an itibariyle dördüncü günde tamamladık. Hayırlı uğurlu olsun. Nice. Güzel. Gayet güzel. Şükürler olsun, hallettik bunu da. Ve dört K'da para geldi. Daha ne olsun. Daha ne olsun yani. O kadar parça aldık ama yine de para olarak en azından iyi durumdayız. Evet, Chevrolet Corvette çiziminden de bir on beş tane daha aldık. Değil mi? on beş. Emin olmak için bakacağım. Olmuş bu arada, pardon. Şuradan hemen yükseltmeyi yapalım. Eku'yu bir yükseltelim. Belki bir P R falan gelir.
Yeşil eku parçası falan varsa ki bir tane var. üç yüz kırk altı P R. üç yüz kırk yedi oldu an itibariyle. Evet sevgili arkadaşlar, ben yavaştan videoyu sonlandıracağım. Sıradaki videoda etkinliğin beş ve altıncı günlerini tamamlıyor olacağız. Yarım saat sonra açılacak ama biletlerin dolmasını bekleyeceğim tabii ki de. Haberiniz olsun. üç yüz kırk sekiz P R'la kapatıyoruz videoyu. Evet sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka özelliklerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.